Evet, çekime devam ediyoruz. Mutlu bir Ankara sabahı. Abilerim selamlar olsun, kolay gelsin size. İnşallah mutlu bir Ankara sabahıdır. Kimse mutlu gibi durmuyor da. Abi şimdi Ankara'dan Ağrı Dağı'na gidiyoruz. Peki neden böyle bir karar aldım? İçerik yok abi. İçerik yok. Mesleğimiz farklı. İşimiz farklı. Yani benim böyle bir karar almam aslında arkadaşlarım da biraz gazına geldim. Arkadaşlarım demiş iken buradan Trendyol. Trendyol. Getir, Yemek Sepeti. Bütün kuryelerine selamlar diliyorum. Hayırlı işleriniz olsun. Ağzım dilim birbirine girmiş durumda. Şimdi ne yapıyorduk? Evden çıktık. Evet. Evden çıktık. Ankara'dan Ağrı Dağı'nın eteğine kadar gideceğiz. Furkanyon TV. Abone olup takip etmeyi lütfen unutmayın. İhmal etmeyin. Bakın sizler için neler çekiyoruz sabah sabah. Şöyle Ankara trafiği. Evet, dediğim gibi. Ekonomimiz ortada. Ekonomiyi hiç konuşmaya gerek yok. Siyaset yapmak istemiyorum. Lakin ekonomi siyaset. Muz Cumhuriyeti'nde yaşamıyoruz sonuçta. Bakın bir sürü ekipman aldım. Keşke bu ekipmanları geçen sene alabilseydim. Alabilseydim değil, yanlış oldu aslında. Keşke alsaydım. E kardeşim, ekipmanların fiyatları çarpı 3 oldu. Çarpı 3. 700 liraysa 800 lira. Özür diliyorum, 700 liraysa 2000 liraya kadar çıkmış durumda. En kötü ekipman. Hem geziyoruz hem şöyle. Evet, bu tür videolar çok gelecek ama sizin desteğinize ihtiyacımız var şu durumda. Bu durumda biraz desteğinize ihtiyacımız var. Neden peki? Çünkü beğendiğiniz zaman, videoyu paylaştığınız zaman benim hoşuma gidiyor. Benim hoşuma gittiği zaman da ne oluyor? Aa, diyorum ki bu abilerim, bu ablalarım beğenmişler, seviyorlar. Bu tür videoların devamını getirelim. O yüzden dediğim gibi ya, <clears throat> evet, memleketimize doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyım ben de. Bütün arkadaşlarım açıkçası memleketi terk etmiş vaziyette. Ve haklı olarak evlendiler. Ev bark sahibi oldular, ne bileyim. Eşleri başka yerde, başka memleketli. Köydekilerin hepsi küçük şu an.
Köydekilerin hepsi küçük. Hepsi büyüdü şu an. <laughs> Açıkçası hiçbirini tanımıyorum. İnşallah onlar beni tanıyordur. En azından bir desen ki işte ben şunun oğluyum. Ben de diyeyim ki aa merhaba, ben senin babanı tanıyorum. Bu kadar basit. Ankara. Ya bu Ankara trafiğine ne oldu arkadaş, ben anlamıyorum ki. Çok kötü bir hal almış durumda Ankara trafiği. Gerçekten. Videomuzu kontrol edelim şöyle. Çekiyormuşuz. Evet, burası Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi. Cebeci. Ya yemin ederim Ankara'da ev fiyatları 3 katına çıktı. Buradan bütün öğrencilere de selam olsun. Neden böyle bir şey söyledim aniden? Kardeşim bu öğrenciler nasıl okuyacak ya? Ya 30-40 bin lira ev kirası mı olur ya? Bu semtte 30-40 bin lira, o da en kötü evler yani. O da en kötü evler. Abim kolay gelsin size. Abilerime de hayırlı işleri olsun. Dediğim gibi yani ev kiraları 30-40 bin liranın altında değil burada. Ya bu öğrenciler nasıl okuyacak? Nasıl okuyacak kardeşim? Yani siyasete illa bak girmeyeyim diyorum ama gene bir şekilde giriyoruz ya.